İpek'in 700 yıllık yolculuğu başlar. Geçtiği her kapıdan bir şehrin ve bir medeniyetin kuruluşuna dair izler bırakır.
Peki ya hangi hikayeler? Tepelerin ardında yeryüzünü dolaşan bu hikayeler. Bin bir lisan, bin bir insan gelmiş geçmiş bu diyardan. Nice medeniyetler inşa edilmiş burada. Oho, dillere destan, bin bir lisan, bin bir insan. Peki nelermiş onlar, kimlermiş acaba? Sayalım mı birlikte? Neydi onlar? Hititlerden Lidyalılara, Lidyalılardan Frigyalılara, Bizanslılardan Romalılara ve Selçuklulara ve dahi Osmanlılara kadar. Yedi alem gelmiş, geçmiş bu meşeli dağlardan. Onlar geçip gidince geriye koca bir medeniyet kalmış.
Dayanamayacak mısın? Bekle 2 dakika be adam, Allah Allah. Senin yüzünden ayakkabıyı elime geçirdim ya. Hadi gel, çabuk gel. Geliyorum, geliyorum. Geldim. Ne oldu Karagöz? Ya ne olacak? Heyecanlandım. Kapıdan çıkacağım, pencereden çıktım. E ne oldu? Ne olacak? Asılı kaldık buraya yahu. Aman efendim dur ben seni kurtarayım. Hop. Hoppa.
700 yıldır buradayız. Hepiniz Bursa'nın fethinin 700. yılını anma etkinlikleri lansman törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. O gün burası fethedildikten sonra yayılarak Avrupa'da başkentlere kadar dayanmış ve o medeniyetleri Bursa'da milattan önce 1000 yıl önce 3000 yıllık tarihinde Prusa'dan, Bitinya'dan, Selçuklu, Osmanlı ve tabii ki Cumhuriyet dönemiyle birlikte hepimize yurt olarak kazandırmışlar. Osmangazi Belediyesi olarak bu sene 21.sini düzenleyeceğiz. 20 yıldır yapılan anma etkinlikleri, Bursa'nın fethi, Osman Gazi anma etkinlikleri bizden önceki başkanlarımızın başlattığı ki onları da davet ettik ancak şehir dışında oldukları için katılamadılar. Ben onlara da bir teşekkür ediyorum. Onların başlattığı bu bayrak yarışını biz de alıp daha ileri götürmek için bütün ekibimizle birlikte canhıraş bir şekilde çalışıyoruz. Çünkü buraları bize yurt edinenler, 700 yıl önce Bursa'yı fethedenler, onların torunları 100 yıl önce de buranın işgaliyle karşılaştılar. Orhan Gazi burayı fethetti. Osman Gazi'nin yanında türbesi Tophane'de yatıyor ve maalesef 100 yıl önceki işgalle birlikte Yunan komutanın Osman Gazi'nin, Orhan Gazi'nin türbesini tekmelerek "Kalk Osman, kalk yurdunu kurtar" dediğini duyan Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk de hemen o gün meclisin kürsüsüne puşide siyahı koyarak 2 yıl, 2 ay, 2 gün süren Bursa'nın kuşatılmasından sonra 11 Eylül 1922'de düşman işgalinden kurtulduktan sonra da o puşide siyahı kaldırmış ve Bursa tekrar özgürlüğüne kavuşmuş. Yani 700 yıl önce fethedilmiş, 100 yıl önce de işgalden kurtarılmış, 3000 yıldır da medeniyetlere ev sahipliği yapan Bursa'da olmak, buranın bir evladı olmak, 700 yıldır bu topraklarda olmak aynı sizler gibi bizler için de en büyük onur, en büyük şeref. Katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.